Son dönemde sahte diplomalar ve sahte ehliyet üretenlerle ilgili bir soruşturma gündemde. Bu soruşturmayı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 2024 yılından bu yana sürdürmekte. Fakat yeni gündem oldu çünkü yeni yapılan takipler neticesinde dolandırıcılar yeni yakalanmaya başladı ve bundan aslında zarar gören, dolandırılan insanlar da şikayetçi olmaya başladı. Aslında biraz trajikomik bir durum. Yani para karşılığı mezuniyet belgesi, ehliyet, resmi belgeler alacağını düşünen insanlar da aslında bu durumdan şikayetçi olmaya başladı. Yaptıkları onların da suç olmasına rağmen bu dolandırıcılık durumunu ihbar eden konumuna geçtiler. Burada yapılan şey dolandırıcılık aslında çok geniş kapsamlı bir örgüt suçu. Neden bir örgüt suçu diyoruz? Çünkü YÖK sistemine kayıtlı üniversitelerde çalışan, diploma imzalamaya yetkili personellerin imzasını taklit ederek ya da ehliyet üretmek için de emniyet personelinin imzalarını taklit ederek, e-imzalarını taklit ederek bir resmi evrak, sahte bir resmi evrak üretiyor bu kişiler ve bunları da para karşılığında, oldukça yüksek paralar karşılığında, 50 bin, 100 bin, 150 bin gibi paralar karşılığında kişilere satmaktalar. Burada aslında hem satan hem de satın alan suçlu. Bunu mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Yani bu kişi beni dolandırdı demek yerine aslında siz de bir dolandırıcıya para ödüyorsunuz ve bunu bilerek yapıyorsunuz. Bu kasti bir davranış oluyor. Herkes biliyor ki hiçbir diploma, hiçbir ehliyet, hiçbir resmi evrak, hiçbir yüksek lisans diploması para verilerek satın alınmaz. Gidersiniz, eğitimini alırsınız, sınavlarına girersiniz ve bu şekilde diploma almaya hak kazanırsınız, bu belgeleri almaya hak kazanırsınız. Fakat buradaki durum tamamen çift taraflı bir dolandırma işlemi. Aslında bu parayı vererek dolandırıcılara belgeleri alan kişiler bunlardan fayda sağladıkları için örneğin bir diplomayla işe giriyorlar ve ona göre eğer bir yüksek lisans doktora diplomasıyla işe giriyorlarsa bu eğitim durumlarına göre, bu kıdemlerine göre bir maaş alıyorlar ve burada da aslında iş yerindeki diğer çalışanlara karşı bir haksızlık durumu ortaya çıkıyor ve bir haksız kazanç durumu ortaya çıkıyor. Yani sadece diplomayı, belgeleri sahte üretenler değil, bunları kullananlar da bu kapsamda cezalandırılacağını düşünüyoruz. Bunun yanı sıra Abdülhamit'in torunu Kayıhan Osmanoğlu'nun da sahte belgeler üreterek, sahte sınav sonuçları üreterek kendini bir üniversitenin tarih fakültesine, tarih bölümüne kaydettirdiğini duyduk. Bu da kesinlikle Kayıhan Osmanoğlu için bir ceza sebebi olacaktır.